sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yetmiş altı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Matematik Cevapları. Sayfa yedi bin altı yüz on beş. Aşağıdaki daire grafiğinde iki bin on altı yılında trafiğe kayıtlı toplam on sekiz yüz ticari ve binek aracın bulunduğu bir ildeki bu araçların sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Bu ilde iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında trafiğe yeni katılan ve kayıtları silinen ticari ve binek araç sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında bu ilde trafiğe kayıtlı olan ticari ve binek araç sayılarını gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Cevap A. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Matematik, sayfa yetmiş altı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.